Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle e, online kafa topunun yeni güncellemesinde beraberiz arkadaşlar. E, evet, iki bin beş yüz paramız olmuş. Bakalım ne alabiliriz. Bir bunu alabiliyoruz. Ama almayacağım. Bakalım şu Trabzon'la yakışan bir şey alayım. <clears throat> Trabzon'da olduğumdan değil. Çünkü ayakkabı ve şu şey çok yakıştı birbirlerine. Bayıldım. Oo, bakayım. doksan bin. Uf. Seni istiyorum ben. Çok güzel ya. Maskeye bakalım. Oo, yüz bin falan. Şu maskeyi almak istiyorum en baştaki troll maskesi. Hepsini alırız zaten. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok be. Satın almayı sayalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı buna geliyor. Ama ben şunu alacağım. Arkadaşımınki bu. Ben bunu alacağım. doksan bin. Biriktiririz. Ee, sezon puanımız yirmiymiş. Arkadaşım ilk beş bin arasına girmeye çalışıyor. Şimdi altı binlerde biz de girmeye çalışacağız. Oyuna daha yeni başladım ama dün başladım oyuna ve bu kadar geliştim. Hemen şöyle oynayalım. Adam oyuna daha yeni başlamış çünkü hiç her şey yeni. Bakalım bizi alabilecek mi? Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen geldim. Bir dakika. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Adam bir daha maç teklif edelim. Neden ya? Korktu galiba. Of. Alacak lan bu bizi. yirmi üç tane şey var. Alır abi. Alır alır. O nereye eksilecek ya?
Ama hadi bir gol at koçum ya. Koçum hadi bir gol, bir gol. Lan bir gol atsana. Attık bak. Oğlum bu hızlanıyor bak. Şaka yaptım. Hop şaka yaptım. Hop şaka yaptım. Şaka yaptım. Oğlum bu ne ya? Bu çok da bir problem var. Onda problem varsa bende de çözüm var. Hadi be. Atma, atma, atama, atama, atama. Evet, evet. O ilk keşke görmeseydiniz. Lan ne yapıyorsun abi? Lan bir golümü ye. Bir tane daha ye. Bir golümü ye. Bir tane daha ye. Bir golümü ye. Bir tane daha ye. Bir golümü ye. Evet. Şimdi hırslanacak adam bir gol daha atacak. Al işte ya. Biz de böyle yaparız. Biz yapamayız tabii ya. Ama beraberlik biterse son golü alır. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Oyundan mı çıktın? Ne yaptın ya? Ne? Bana ne abi ya, bir daha. Oyundan çıktı ya. Hem onun da puanı yükseldi bakın. Hamit diye bir çocuk. Alırız bunu. Daha yeni başlamış oyunu çünkü. Bakın. Dediğim gibi daha yeni başlamış ama atı atıyor. Oğlum ne yapıyorsun? Ne geliyorsun ya? Zıplamayı bilmiyor galiba. Tamam ya, boş verin, bunu da, bunu da aldık. Hadi lan benim taraftarlarım. Oğlum taraftarım yok benim. Herkesin taraftarı var, bir benim yok he.
Oğlum iki saat topla oynuyorsun, gol atıyorsun. Bunun ne anlamı kalıyor? Biz de böyle atıyoruz. Bak hiç bu ayağı kullanmamış evet. Hmm. Bir şey gösteriyordum bana ne? Hile hile hile. Şike şike şike. Hop hop hop. Vallahi benden puan gitmez söyleyeyim. Oğlum yapma ya şöyle. Havadan havadan. Atmalar. Hop. Aa, zıplayamadım bak. Oğlum nasıl ya? Hacker mısın oğlum? Bak vallahi vallahi. Ye lan bu golü. Yiyeceksin oğlum. Oğlum golümü yiyeceksin. Golümü yiyeceksin. Yes be. Abi. Abi at golü. Abi at golü. Abi nasıl yaparsın? Hay abi. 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 Senin ben var ya. Bir daha yapacağız abi. Bir daha yapacağız. Aldı puanımı ya. O puanı ben senden geri alacağım. Ya ilk golüm. İlk golümde. Bak hemen çıkacak ya. Çıkarsan vallahi öldürürüm seni. Alıyorum ben seni. Ben o puanımı geri alacağım. O puan benim. Ben geri alacağım. Allah Allah. Ben puanlarımı tutarım. Gerçekten arkadaşlar ben kaybedersem bir de yaparım da yeniden yaparım. İyi taktik yapmışsın ama benim kadar değil. Ama böyle, ama böyle, ama da böyle, ama da böyle. Tamam üç oldu. Ne var bunda? Ne var bunda? Kim alkışlıyor ki seni ya? Bak beni alkışlayanlar var. Bak orada. Benim bir taraftarım var. Bak senin bile yok. Bak. O ne? Aa, reklam çıktı. Yapacağım. Senin ben var ya. Evet gel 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 gel. Gel. Gelsene. Gelsene gelsene. Gelsene lan. Lan gel. Ya.
Yine kazandı ya. Manyak ya. Son iki golümüz kaldı. Bu iki gol atacağız. Bu iki golü atacağız. Yes. E çıkalım ya, ne olacak ya. Uf. Bir şey olmuyor ki. Bana ne? Sanki tarafta gitti. Giriş ücreti iki bin. Oo, bak bence bu iyi. Hadi giriş ücreti bin olsun. Olmaz. Olmasın. Elif lütfen bana yenil. <laughs> Elif bana yenil ya. Yenil. Of, yenilmezse ne yapacağız? Ya kazanır. Oha! Hayvan gibi güçlüğe var kızın. Üç tane güçle gelmiş. Oyuna yeni başlıyor mübarek. O zaman biz de böyle proluğumuzu canlandırıyoruz mu? Hı. Hadi hadi hadi. Hadi. Bana vuruyor. Mal mısın ya sen? Sen kimsin bana vuruyor? Aldı. Hop. Hop aldı. Hop aldı. Hop aldı. Evet. bin sekiz yüz T L daha yaptı efendim. Şimdi o güçlüyü kullanırsam var ya. Gelsene al topu hadi. Hadi gel al topu hadi. Oo, alkışlayın arkadaşlar. Gol attı. Bak onun gibi benim attı. Ana bu nasıl gol atıyor ya? Ben taraftarlara bakıyorum bana ne? Dikkatimi dağıtıyorlar. İşte bizimkiler ya. İşte bizimkiler ya. İşte bizimkiler ya. Oh. İşte bak, işte bak. Senin kullandığın o buz var ya. Çok güzel oldu o buz. Bak son, son saniyede de bir gol atacağım. Son saniyede de. Hop. Ah. Hem güçleri boşa kullandı hem de malca bir şey yaptı. Ama yine de payı bize geldi. Bir daha hadi. Hadi bir daha hadi. Hadi. Bu sefer sana şans tanıyacağım.
Aman. Aa, beş puan yükseldi. Oha, bunda beş puan yükseliyor. Giy giy, hep buna giy. Biz profesyoneliz. Ananı satayım. Çocuğa bak. Ben bu çocuğu yenersem helal olsun ya gerçekten. Arkadaşlar ben bu çocuğu yenersem alkışlayın beni. Kesin şimdi özel güçlüğü aldı. Yok, hiç almamış. Oğlum bu çocuk beni yener ya. Bu çocuk beni yenecek. Bu çocuk beni yenecek dedim. Ama yenemedi. Tamam, ilk golü ben attım. İkinci golü o atacak. Belli çünkü çok hızlı. Ahmet bu kadar mı zayıfsın? iki, üç. Tamam boş verin, sorun yok. Biz iyiyiz. Yaralanmadık. Ama üç olduk. Çocuğun da arasında. Çocuğu nasıl vurdum lan ayağımda? Benim neden taraftarım yok? O iki gol attı, ben dört. Arkadaşlar bir videomuza sonuna gelelim. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.